Bugün yollanıyorken bir gurbete yeniden, belki bir kişi bile gelmeyecektir bize.
Ya istiklal, ya şehadet.
Belki bir kişi bile gelmeyecektir bize. Bir kemiğin ardında saatlerce yol giden itler bile gülecek kimsesizliğimize. İtler bile gülecek kimsesizliğimize. İtler bile gülecek kimsesizliğimize. İtler bile gülecek kimsesizliğimize. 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 Gidiyorum gönlümde acısı yanıkların, ordularla yenilmez bir gayız var kanımda. Ordularla yenilmez bir gayız var kanımda. Dün benimle birlikte gülen tanıdıkların yalnız bir hatırası
İkbali biat edenler değil, kıyama kalkanlar belirler.
kaldı artık yanımda.
Yeise düşmek yok kardeşler. Evvela şu işleri halledeceğiz.
Yalnız bir hatırası
Ondan sonra obaya çökeceğiz. O sancak beyliği bayrağını da yırtıp atacağız.
kaldı artık yanımda. Yalnız bir hatırası kaldı artık yanımda.
Oyun bitti. Bu obadan ancak ölüm çıkar.
Yalnız bir hatırası kaldı artık yanımda.
Kaldı artık yanımda. Kaldı artık yanımda. Kaldı artık yanımda. Kaldı artık yanımda.